Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. YouTube'a video yüklediğimden beri gelen soruları toplu bir şekilde cevaplandırmaya karar vererek bir seri başlatmıştım. Ve bu videoda bu serinin, yani soru cevap serisinin üçüncü videosu olacak. Her videomda söylediğim gibi bu videomda da söylemek istiyorum. Ben bu soruları cevaplandırırken sadece kendi yaşadığım tecrübelerimi veya yakın arkadaşlarımdan duyduğum şeylerden bahsediyorum. Yani siz şöyle yapın demiyorum çünkü herkesin aynı konuyla ilgili yaşadığı tecrübeleri, süreçleri bulundukları şehre göre, görüştükleri kuruma göre değişiklik gösterebiliyor. O yüzden sizi yanlış yönlendirmek de istemem. Dediğim gibi benim tecrübelerim belki size fikir verir ve o şekilde yolunuzu çizmeye karar verirsiniz diye açıklıyorum bu cevapları. Videonun birinci sorusu, Anmeldung randevusu iki hafta içinde yok, ceza yememek için ne yapmalıyım? Eğer önceki videolarımı ve özellikle Anmeldung nasıl yapılır videomu izlediyseniz, geldiğinizin on dördüncü gününe kadar bunu bildirmeniz gerekiyor. Anmeldung aslında ikamet kaydı gibi bir şey. Yani ben geldim, şurada yaşıyorum dediğiniz bir işlem. Bu sadece Türkiye'den Almanya'ya geldiğiniz için yapılan bir şey değil bu arada. Almanya içinde taşındığınız zaman bile bunu yapmalısınız. Yani ikametiniz değişiyorsa bunu ilgili kurumlara bildirmeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi belli bir süre içinde bildirilmeyince de para cezaları var. Eğer geldiğinizin, örnek veriyorum, yirminci günü randevu var. Ondan önce randevu yok. Bunun için ne yapabilirsiniz? Randevu alacağınız kuruma mail atabilirsiniz. Durumu anlatabilirsiniz. Ben şu tarihte geldim ama gelişimin yirminci gününde randevu alabiliyorum sadece. Ne yapmamı önerirsiniz diye bir tavsiye isteyebilirsiniz. Gelen cevaba göre hareket edersiniz. En azından gelişinizin yirminci günü yaptırmanız gerekiyorsa bile bir yetkili tarafından yazılı olarak aldığınız bir cevabı gösterebilirsiniz daha sonra sorun yaşamamak için. Bu gecikmeler belki şu sıralar yaşanan Covid salgından dolayı kaynaklanıyor da olabilir bu arada. Çünkü Covid'den dolayı daha az insan kabul etmeye başladılar kurumlara, daha az insan çalıştırmaya başladılar. Belki Covid'den sonra böyle bir sorun hiç yaşanmayacak bile, bilmiyorum açıkçası. İkinci soru, Blue Card başvurusunda S G K geçmişi isteniyor. Daha önce iş tecrübesi olmaması Blue Card almaya engel mi diye bir soru vardı. Bununla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Açıkçası okuduğum her yerde üç beş yıl iş tecrübesi yazıyor. Ama YouTube'dan tanıştığım yeni mezun olmuş bir inşaat mühendisinin yakın zamanda Blue Card aldığına da şahit oldum. O yüzden kesin bir şey tabii ki diyemiyorum, sizi yanıltmak istemem ama hiç iş tecrübesi edinmemiş ve yeni mezun olmuş birinin Blue Card aldığını biliyorum. Üçüncü soru, yeşil pasaportum var. Blue Card almak için bir kolaylık mıdır bu pasaport?
Hiçbir pasaport türü Blue Card'ınızı alma sürecinizi kesinlikle etkilemez. Blue Card'ın farklı koşulları vardır ve bununla ilgili bir videom da var. Linkini aşağıya bırakırım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Dördüncü soru, konsolosluk görüşmemi yaptıktan sonra benden ek belge istenmesi normal mi? Bu konudan dolayı tedirgin olmalı mıyım? Evet, çok normal. Bununla ilgili tanıdığım birkaç kişi oldu. Görüşmesini yaptıktan birkaç gün sonra konsolosluk ek belgeler istedi ve belgesini gönderdikten birkaç hafta sonra da vizelerini aldılar. Bir sorun değil. Sakın bu süreçte endişelenmeyin. Zaten o sürede biliyorum ki her şey karma karışık. Bunu da dert etmeyin lütfen. Bu normal bir süreç. Z A V belgesi hangi durumlarda isteniyor? Z A V belgesi yıllık brüt maaşınız elli altı bin sekiz yüz euronun altındaysa eğer almanız gereken bir belgedir. Ama bu tutarın üzerinde ise Z A V belgesine ihtiyaç yoktur. Ve bu tutar her yıl değişmektedir. O yüzden kontrol etmenizde fayda var. Almanya'ya taşındıktan sonra Almanya'daki Türkiye konsolosluğuna bildirmem gereken bir şey var mı? Bu soruyu aldığımda daha önce hiçbir videomda bundan bahsetmediğimi fark ettim. Yani bu işlemi yaptırdığımızı tamamen unutmuşum. Ben Mustafa'ya sordum. Mustafa, aa evet yaptırdık ya hatırlamıyor musun falan dedi. Evet, bir işlem var. Bu işlemin adı adres beyanı başvurusu. Almanya'ya gelip Anmeldung yaptırdıktan sonra Almanya'daki en yakın Türkiye konsolosluğundan online randevu alıp gidip adres beyanı başvurusunda bulunabilirsiniz. Gitmeden önce doldurmanız gereken de bir form oluyor. Yine bunu konsolosluktan indirebiliyorsunuz. Formu indirip doldurduktan sonra ve gerekli belgeleri de edindikten sonra muhtemelen Anmeldung yaptırdığınızda karşılığında aldığınız bir ikamet kaydınız olacak. Onu da götürerek adres beyanı başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Yapmazsam ne olur? Yapmazsanız para cezaları var. Bilginiz olsun lütfen. Bir diğer soru, Almanya'ya nasıl gittiniz? Almanya'ya LinkedIn'den iş bularak, sözleşmemizi yaparak Türkiye'deki Alman konsolosluğuna Blue Card çalışma vizesi başvurusunda bulunarak ve bütün evrakları hazırlayarak çalışmaya geldik. Bununla ilgili ben detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum aslında. Çektiğimde de aşağı açıklamalar kısmına bırakırım ama ne zaman çekeceğimi inanın bilmiyorum. Çektiğimde dediğim gibi açıklamalar kısmına bırakırım. Merak edenler izleyebilir. Gelen başka bir soru. Ben bir ay önce Google üstünden Blue Card için başvuruda bulundum. Başvurumdan sonra beni aradılar. Sürecin danışmanlığını yapmak için yüksek tutarlarda danışmanlık ücreti istediler. Ben çok emin olamadım, sizce güvenmeli miyim diye bir soru vardı. Yani arkadaşlar ben size şu şirkete güvenin veya güvenmeyin diyemem. O yükü alamam. Çünkü çok dolandırıcılıklar var bu konuyla ilgili. Ben sizi yanlış yönlendirip elinizdeki bütün varınızı yoğunuzu anlamsız şeyler için harcamanızı kesinlikle istemem. Ne yapabilirsiniz? Bundan bahsedebilirim. Daha detaylı Bahsettiğim bir videom var. Blue Card nereden alınır, danışmanlık şirketlerine güvenebilir miyim diye bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Ama ben buradan da bu soruya cevap veriyorum. Öncelikle Blue Card başvurunuzu Google üzerinden yapamazsınız. Bundan kesinlikle emin olun. Blue Card başvurusu sadece Türkiye'deki, eğer Almanya içinse tabii ki bunu söylüyorum, Türkiye'deki Almanya konsolosluğuna yapılır ve randevu da İDATA aracılığıyla alınır. Yani konsolosluk dışında hiçbir kurum vize veremez. Danışmanlık şirketine nasıl güvenebilirsiniz? Web sitesini kontrol edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını kontrol edebilirsiniz. Danışmanlık firmasının adını Google'a yazıp şikayet var mı yok mu diye araştırabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kullanıcıların yorumları var mı? Yorumlara danışmanlık şirketi birebir cevaplamış mı diye bunları kontrol edip az çok bir şeyler anlayabilirsiniz. Veya yine sosyal medya hesaplarında yorum yapan veya beğenen kişilere ulaşıp o firmadan hizmet alıp almadığından emin olabilirsiniz. Bir diğer soru, Blue Card vizesinin çıkması için belirli bir süre var mı? Bu neye göre belirleniyor? Evet, iki haftayla üç ay arasında çıkabiliyor. Ama süre neye göre belirleniyor? İnanın benim de hiçbir fikrim yok bununla ilgili. Bizim vizemiz iki haftada çıkmıştı. Başka bir tanıdığım vizesi bir haftada çıkmıştı. Başka bir tanıdığımın vizesi bir buçuk ayda çıkmıştı. Belki ellerindeki yoğunluğa göre değişiyordur. Belki sizinle ilgili Almanya tarafında yapılan araştırma biraz daha uzun sürmüştür. Tam olarak sebebini bilemiyorum. Ama iki hafta ve üç ay arasında bir sürede değerlendirilip size sonucu ulaştırılıyor. Başka bir soru, tercüme edilen evraklar apostil ettirmeden önce noterde onaylatılmalı mı? Evet, onaylatılmalı. Yani önce tercüme ettiriyorsunuz, sonrasında noterde onaylatıyorsunuz ve sonrasında apostil ettiriyorsunuz gerekli evraklar için. Biz şöyle bir şey yapmıştık. Tercüme ettirdiğimiz yeminli tercümanın bir de noter tasdik hizmeti de vardı. O gereken tutarı ödeyerek onu da onların yaptırmasını istedik. Çünkü zaten gitmeniz gereken o kadar çok kurum, hazırlamanız gereken o kadar çok evrak var ki hani bir tanesi bile eksilse kârdır diye düşünüp bir ofiste iki işlemi yaptırmıştık. Böyle bir şey tercih edebilirsiniz ama dediğim gibi sıralama tercüme, noter ve apostildir. Videoyu çok uzun tutmamak adına burada bitiriyorum. Cevaplayacağım daha bir sürü soru var. Eminim gelecek sorular da hala vardır. Onları da başka videolarla yanıtlıyor olacağım. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.